Unutmayın. Bu videoda Kocaeli Üniversitesi'nin 47 adet sözleşmeli personel ilanını detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Kadrolarımıza bakacak olursak hepsi lisans mezunlarından alınacak. 45 adet hemşire, 1 adet büro personeli ve yine 1 adet büro personeli alınacak. Özel koşullarımıza bakacak olursak hemşirelik kadrolarında hemşirelik bölümü lisans mezunu olma şartı arıyor. Hemşire veya hemşirelik bölümüne eşdeğer diğer bölüm mezunları başvuru yapamaz diyor. Büro personeli kadrosu için İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi, Sosyal Bilimler Fakültesi, İşletme Fakültesi, İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi, Uygulamalı Bilimler Fakültesi, Fen Edebiyat Fakültesi ve Sosyal Beşeri Bilimler, Sağlık Yönetimi veya Sağlık İdaresi lisans bölümü mezunu olma şartı var. Diğer büro personeli kadromuz için halkla ilişkiler, halkla ilişkiler ve reklamcılık, reklamcılık ve halkla ilişkiler, halkla ilişkiler ve tanıtım lisans bölümü mezunu olma